Evet, herkese kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler. Şöyle bir kartımız var. Müşterimiz kendisi getirdi. Arçelik çamaşır makinesinin kartı arkadaşlar. Bu da kapağı. Arka kapağı. Gayet sade bir kart. Bizim Samsung kartlara benzemiyor. Evet arkadaşlar, bu kartımızın arızası, yani makinemizin arızası, çalışırken ekran gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Devamlı gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Şimdi müşteri diyor ki makine kapanıp açılıyor ama makine kapanıp açılmıyor. Makine devam ediyor. O esnada ekran gidip geliyor. Öyle bir problem var. Yani kapanıp açılma değil, ekran gidip geliyor bunda. Giriş kısmına arızanın oluş şeklini ekliyorum arkadaşlar. Evet, Arçelik çamaşır makinesinin kartı. Evet, tamiratını yapacağız. Ekran gidip gelme sorunu var. Daha sonra müşterimize teslim edeceğiz. İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların, elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler. Evet, tamirat işlemi bitti arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler.